Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G'de bazıları şey yapıyor.
Aşkıma kıydım.
Tabletten oynuyor, onun için video yapmamız lazım.
Senin misin?
O zaman başlayalım.
Ne yapıyorsun?
Böyle yapın.
Ne yapıyorsun?
Başladık. Arkadaşlar siz de bir like ve abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı. Arkadaşlar siz şurada var ya, şurayı aynen öyle böyle kesip gibi yapmaya sakın sakın unutmayın arkadaşlar. Tanıtım şöyle yapabilirim.
Özel adam olmuyor. Olur mu lan? Adam o gün o gün söyledim sana
Arkadaşlar Arkadaşlar burada tabletten oynayan, tabletten altı pamuk oynayanlar varsa bana hemen yazsın yorumlardan. Çünkü ben de ben de altı pamuk oynuyorum. Ben de şey jiroskop değil de jiroskop açılıyor, bilerek kullanmıyorum. Neden derseniz ben jiroskopu normal kamerada kullanmıyorum. Sadece dürbünü, dürbünü açınca kullanıyorum arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi burada kalsın. Baksanıza nasıl olmuş, şunlara bak. Yakıyor. Şuraya bak. İyice. Tablet mi? Bir dakika. Tablet. Çok güzel. Spreye bak. Yuh. Bu da.
Senden bir tane daha yok.
Ha.
Neden Popeyes kovandan
Aha.
Reklam.
Sen de tıkla gelsine gir. Enfes Popeyes tavukları.
Aa, mezar. Arkadaşlar bugünlük burada videoyu kapatıyorum.
Kim var lan?
Görüşürüz. Bay bay. Bir de arkadaşlar yorum yapmayı şey neydi o? Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, bir de şey neydi o? Bir de yorum yapmayı unutmayın. Burada görüşürüz.